Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber H C sıfır dört kullanarak Arduino'da bir aktif bir sonar e, projesi gerçekleştireceğiz. üç adet malzememiz var. Arduino Uno, bir, de, bir adet servo motor, bir adet de H C S R sıfır dört. Arkadaşlar, Fritzing uygulaması üzerinden bir devre şeması çizmiş bulunmaktayım. Bu devre şemasında ilk önce servonun, e, servo motorun kontrolü için servo motorun üç adet çıkışı var. Bir pozitif, bir negatif, bir de sinyal çıkışı. Fakat sinyal çıkışı ise Arduino'nun P W M pinlerinden birine bağlanması gerekiyor. Çünkü e, motorun sinyali P W M sinyaliyle e, çalışır. P W M peki nedir diyecek olursak arkadaşlar, darbe genişlik modülasyonudur. Mikro denetleyicilerde analog benzeri sinyaller üretmek için kullanılıyor aslında bu P W M çıkışları. Çok hızlı bir şekilde high'dan low'a, low'dan da high durumuna geçiş yapar ve bu da e, servo motorlarda açının hassas bir şekilde değişmesini sağlar. Devam edelim arkadaşlar. Bir adet de H C S R sıfır dördümüz mevcut. H C S R sıfır dördün dört adet pini vardır. Pozitif, negatif, trig ve echo. Trig ve echo pinlerini de e, şekildeki gibi bağlamış bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar kodumuza geçiş yapabiliriz. Arkadaşlar kodumuzdan <clears throat> ilk önce include servo nokta h yaptık. Bunun sebebi ise servo kütüphanesini projemize eklemek istedik. Sonrasında arkadaşlar e, const int trig pin dört, const int echo pin üç ve const int servo pin dokuza e, dokuzuncu pine eşitledik. Const int açıkçası sabit bir integer sayıdır. Trig pin ultrasonik sensörün tetiklendiği pin zaten. Echo pin ise e, gelen ses dalgalarının ölçüldüğü, gelen ses dalgalarının alınan pini. Şu şekle bakacak olursak arkadaşlar, şuradaki yuvarlak bir ses dalgası gönderir. kırk kilohertz'te bir ses dalgası gönderiyor. Cisimleri, karşısındaki cisimlere çarpıyor ve çarptıktan sonra geri dönen ses dalgaları bu soldaki yuvarlaktan toplanıyor. Ve bu soldaki yuvarlak kontrol etmemizi sağlayan şey echo pin, sağdaki yuvarlağı kontrol etmemizi sağlayan şey echo pin, soldaki yuvarlağı kontrol etmemizi sağlayan şey ise trig pin'dir. Devam edelim arkadaşlar. MyServo diye bir e, servo MyServo diye bir nesne tanımladım. MyServo artık benim bir nesnem oldu. Long e, tipinde bir duration e, değişkeni tanımladım. Integer e, şeklinde bir de distance yani uzaklık e, değişkeni tanımlamış bulunmaktayım. Şimdi setup ve loop kısımlarımıza geçiş yapalım. Setup kısmında pin mode, trig pin, output, pin mode, echo pin, input. Trig pinimizin output olduğunu, yani bir çıkış olduğunu, ses dalgasının trig pininden çıkacağını, e, echo pinin ise bir input yani bir giriş olduğunu burada tanımlamış bulunmaktayım. myservo nokta h servo pin Arkadaşlar, bu e, satırın amacı ise servo motoru dokuz numaralı pine bağlamak için kullanılıyor. dokuz numaralı pine attach diyoruz. Serial dot begin aslında bu bilgisayarla seri haberleşmeyi sağlayan bir e, fonksiyondur. Ve içerisinde bir değer yazılıyor. Bu değerin de amacı e, saniyede ne kadar baud, yani ne kadar sinyal darbesi üretmesini istediğimizi söylüyoruz. Bizim projemizde üç bin altı yüz adet sinyal darbesi üretiyor. Loop kısmına geçecek olursak arkadaşlar, loop kısmının içerisinde iki adet döngümüz mevcut. Çünkü e, bizim servo motorumuz bir sağa doğru bir de sola doğru dönüş yapacak. E, iki adet for döngüsü kullanmış bulunmaktayız. Sağa doğru dönüşe bakacak olursak for integer i eşittir on beş, i küçük eşittir yüz altmış beş, i artı eşittir b yazdık. Çünkü i bizim bir değişkenimiz. Biz servo motoru on beşinci dereceden başlatıp her sırasıyla bir arttırı arttırı yüz altmış beşe kadar ilerletmek istiyoruz. Bizim de amacımız şu: on beş dereceden yüz altmış beş dereceye kadar bir alan taramasını istiyoruz aslında. Ardından e, bunu her birini yaparken her bir e, i değeri, her bir açı girildiğinde ve elli e, birimlik bir delay olmasını istiyoruz. Bir ara vermesini, bir mola vermesini biz sağlıyoruz. Distance, calculate distance. Aynı şekilde distance'ı e, yani bizim tanımladığımız uzaklığı e, uzaklığın hesaplanmış haline eşitliyoruz. Bu fonksiyonu eşitliyoruz. Serial dot pin, serial dot print i, serial dot print virgül, serial dot print distance, serial dot print ln e, nokta. Bunun sebebi ise arkadaşlar, ekrana biz i virgül uzaklık virgül şey uzaklık nokta yazmış bulunmaktayız. Sola dönüş yaparken de aslında bu kod satırlarının aynısı fakat mantık olarak tam tersi olmak zorunda. Çünkü on beş dereceden yüz altmış beş dereceye döndük. yüz altmış beş dereceden ise tekrardan on beş dereceye dönmemiz lazım bize. i'yi yüz altmış beşten başlatıyorum. Her seferinde bir azaltı azaltı, delay'li bir şekilde her seferinde bir azaltı azaltı on beş dereceye kadar getirmem gerekiyor. Onun dışında bütün buradaki kodlar şuradaki kodlarla birebir aynı. Devam ediyorum. Şimdi bir de bizim, bizim ihtiyacımız olan şey mesafe hesabı. Biz mesafe hesabını şu ana kadar hiç yapmadık. Yani kendi içerisinde mi hesaplıyor bu H C S R sıfır dört? Hayır, kendi içerisinde hesaplamıyor. H C S R dördün amacı aslında kendi içerisinde ses aldığı ses dalgalarının zamanını ölçmek. Echo pininden topladığı ses dalgalarının zamanını ölçmek. Biz bir işlem yapıp aradaki mesafeyi bulabiliyoruz ki e, yoldaki aslında radarlar da böyledir. Yani ölçüm cihazlarının hepsi böyle. Hiçbiri hız ölçmez, hepsi zaman ölçer. İki zaman arasındaki farkı ölçer ve bunu da yola böldüğü zaman aslında şeyi bulmuş oluruz. Ee, uzaklığı, şey pardon, bunu da zamana böldüğümüz zaman uzaklığı bulmuş oluruz. Devam edelim. Integer calculate distance. Calculate distance diye integer bir fonksiyon oluşturdum.
Digital write trig pin low. Trig pin'i ilk önce low durumuna getirdim. Delay microseconds iki. E, trig pin'i ilk önce low durumuna getirdim ve iki mikrosaniye delay vermesini istedim. Digital write pinini e, sonrasında digital write pinini şey digital write trig pin high yaptım. Trig pinini high durumuna, high konumuna getirip altındaki satırda ise on mikro şey on e, mikrosaniye bir delay oluşmasını istedim. Ardından tekrardan trig pinini low durumuna getirdim. Sonrasında e, duration, yani bizim zaman hesabımız önemli. Pulse I N echo pin high. Şimdi ölçülebilmesi için echo pin'in high durumuna getirilmesi lazım. Çünkü bizim biz ölçümü high e, şey echo pin'den yapıyoruz. Echo pin'i high durumuna getirdik. Ardından da distance eşittir duration çarpı sıfır şey sıfır virgül otuz dört bölü iki. Burada da duration'la, yani zamanla sıfır virgül sıfır otuz dört bölü ikiyi çarptık. Bunun amacı şu aslında, şu ışık hızıdır, e, sıfır virgül sıfır otuz dört. Biz bunun yarısını istiyoruz çünkü bu git gel halinde. Biz sadece bir gidişi ölçmek istiyoruz. Ardından da fonksiyonu, yani distance fonksiyonunu tekrar şey distance değişkenini tekrardan dönüyoruz. Kodumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir şey daha göstermek istiyorum. Processing uygulamasında arkadaşlar, bunu internetten hazır aldım. Processing uygulamasında bizim yapacağımız radar ekranını e, görmek için bir ekrana ihtiyacımız var. Bunu da Processing I D E'sinde aslında e, yapabiliyoruz. Buradan kodumuz artık Java. E, kodu değiştirmedim. Hani hangi, galiba burada seçenekleri vardı. Tam bilmiyorum. Manage Modes diyor. E, bunları internetten hazır aldım. E, bunları da yine şeyin içerisine paylaşırım. E, videonun altına paylaşırım. E, projeyi taktıktan sonrasında, U S B'yi taktıktan sonrasında çalıştır durum konumuna şey çalıştıra bastığımız zaman, e, proje çalışırken çalıştıra, buradaki çalıştıra bastığımız zaman karşımızda bir radar e, ekranı açılacak. Burada sadece ekran, ekranı görmemizi sağlayan yer diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar e, projemizi bir deneyelim.
Arkadaşlar, sizlerle şimdi e, sonar projemizi inceleyelim. E, projemiz şu an çalışmakta. E, kodu açıkçası az önce yükledim. Az önce size anlattığım kodu az önce yükledim. Şu an çalışıyor. E, servo motor döndüğü sürece üzerine bağlamış olduğum e, ultrasonik sensör hareket ediyor. Şimdi bunu radar ekranı olarak görmek için arkadaşlar bu processing'deki bu yazılmış kodu kullanıyoruz. Çalıştırıyorum. Ve karşımızda bir ekran var arkadaşlar. Ee, dikkatlice bakarsak, bir saniye. Dikkatlice bakarsak mesafeyi ölçüyor. Şöyle göstereyim. Elimi yanına koyduğum zaman, yakınına koyduğum zaman daha yakına ve mesafeyi de yazıyor açıkçası. Bilgisayar ekranı gördü şu an.
Uzaklaşıyor. Yavaş yavaş uzaklaşıyor. Mesela yüz otuz beş santim, yüz kırk yakını ölçüyor şu an. yirmi santim. Telefonu görüyor az önce. Böyle bir projeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.